Herkese merhaba. Mark Emlak Grup'tan ben Serpil Yıldız. Efendim bugün size çarşı merkezde Didim'de oldukça geniş 300 metrekare net kullanım alanlı ayrı mutfak 3+1 nefis bir dubleks tanıtacağım. Hemen binamıza girdik. Burası çelik kapımız ve bina içerisine giriyorum çelik kapıdan.
Deniz manzara var burada.
Ve burada hem alt katınızda hem üst katınızda, yani evin her tarafından deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Burası bir yatak odası. Hemen girdiğimizde karşı taraftaki odamız yatak odası. Gördüğünüz gibi oldukça büyük bir oda. Pencereleri görüyor musunuz? Kocaman ışık full içeride. Güzel bir de balkonu var. Odanın içinde oldukça da güzel, ferah bir balkon. Şöyle tekrar göstereyim. Efendim odamızı bir de şu açıdan görün. Görüyorsunuz. Evet. Hemen bu odamızın yan tarafında bir başka odamız daha var. Burası da yine balkonlu. Oldukça geniş. Şöyle tavanı da göstereyim. Avizeli. Balkonumuza da çıkalım. Burası da yine L balkon. Diğer taraf gibi. Evet. Karanlıkta tabii gösteremedim. Telefonu da ışığını açamadım. Kayıt esnasında olduğu için. Evet, çıkıyoruz. Kapılar, malzemeler son derece kaliteli. Burada bir tuvaletimiz var. İki oda ve bir tuvalet banyo şeklinde. Duşakabin de var bakın. Hilton banyosu dolapları var. Duş yeri oldukça ferah, güzel bir WC ve banyo. Evet, dubleksimizin üst katına çıkıyoruz. Oldukça geniş ve çok rahat bir merdivenler var. Malzemeler oldukça kaliteli, granitler oldukça kaliteli ve devasa bir salon. Arkadaşlar ben böyle büyük bir salonu burada Didim içinde inanın görmedim.
Bakar mısınız? Kocaman. Yani başka evlerin 2+1, 1+1 diye yapılan evin alanı kadar salonu var. 70 metrekare neredeyse. Kocaman. Yani yok böyle güzel bir şeye, bakar mısınız? Muazzam. Bir de burada efendim balkon var. Evet. Şöyle güzel bir balkon var ve burada önü açık, bina yok. Çok da güzel bir yer. Efendim geldik banyoya. Güzel bir duşakabin. Hemen içinde göstereyim size. Oldukça büyük. Bakar mısınız? Çok rahat dönebiliyorum. Yani çok çok rahat. Ve Hilton banyosu, tuvaleti. Evet. Geldik diğer tarafa. Burada da bir odamız var. Ebeveyn yatak odası. Kocaman. Bakar mısınız? Of of of. Çok. Başka evlerin, Didim'deki başka evlerin salonu kadar inanın. Hatta o salon dedikleri yerlerden çok daha büyük bir yatak odası. İnanılmaz büyük. Şöyle köşeden göstereyim. Hatta şu kapıyı da kapatayım. Daha net görünün. Bakın. Görüyor musunuz? Muazzam. Spot lambalar. Evet. Kapılarımız dediğim gibi son derece kaliteli Amerikan kapı. Ve burayı deniz manzaralı demiştik. Tabii burada kocaman bir teras. Bakar mısınız? Kocaman. Şuraya bir mutfak kurulabilir. Mutfak dolapları böyle tezgah şeklinde kurulabilir. Şuraya bir barbekü tarzında hemen ocak koyabilirsiniz. Buraya bir oturma grubunu düşünün. Zaten üstü kapanmış, kapatılmış.
Ve burada bir yaşam alanı, yazın yaşayabileceğiniz kocaman bir yaşam alanı. Hatta şuraları camlarla kapattırarak arkadaşlar isterseniz kışın da burada salon gibi kullanabileceğiniz bir yer yapabilirsiniz ama burası yazlık yer. Bence açık kalması çok daha avantaj hava alması açısından. Buranın o güzelim oksijen iyotlu havasını içinize çekmek için. İşte kapatmaya değmez. Zaten 300 metrekare içeride bir yaşam alanınız var. Burası da açık havanız olsun. Deniz manzaralı. Ta Bodrum'a kadar manzarayı görebiliyorsunuz. Bakar mısınız? Tabii gece olduğu için <coughs> size ben şu anda ancak bu kadar gösterebiliyorum. Şuralar Bodrum diye geçiyor. Karşıdaki ışıklar bakın şu arada. İleride Bodrum da şöylece görünüyor. Çok büyük, güzel bir deniz manzarası var. Tam tamına çarşı merkezde 300 metrekare koca bir teras, koca bir ev, 3+1 ayrı mutfak. Ben şu mutfağı bir daha göstereyim istiyorum sizlere sevgili takipçilerim. Çünkü hatta şuradan merdiven inişini de göstereyim. Çok ferah bir yer. Yani inanılmaz ferah. Bakar mısınız? Mutfağı bir kez daha görmenizi istiyorum. Bakın. Şahane. Dolapları görüyor musunuz? Şöyle biraz geniş bir perspektif yapayım size. Daha tam göstermek istiyorum dolapları ile birlikte. <coughs> Şuraya buzdolabı giriyor. Buzdolabı yeri. Buraya da yemek masasını koyabilirsiniz şu alana. Ne bileyim buraya koyun. Buraya kiler gibi yapın. Her şekilde çok kullanışlı güzel bir yer. Bakın çok güzel kullanışlı bir mutfak. Şu olayı da bittim yani. Cam desenli muhteşem. Bunlar şimdi çok moda. 2022 ve 2023 sezonunun yeni moda dizaynı, mutfak seramikleri bu şekilde yapılıyor. Manzara, insan içi açılıyor böyle, inanın. Evet, evyesi keza.
Evet, böyle güzel bir ev. Fiyatını efendim size açıklamalar kısmında geçeceğim. Şöyle güzel bir mutfak eşliğinde videomu sonlandırmak istiyorum. Mark Emlak Grup olarak biz her zaman 7/24 sizin hizmetinizdeyiz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da özellikle bekliyoruz. Ben Serpil Yıldız olarak ekip arkadaşlarım ve ben her zaman hizmetinizdeyiz. Binlerce kişiye ev sahibi yapmış olan firmamız sizleri de yapmak istiyor. O yüzden telefonlarınızı 7/24 bekliyoruz. Telefonlarımız açık, hizmetteyiz. Gece demeyin, gündüz demeyin. WhatsApp hattından, gerekirse normal hattan her şekilde arayabilirsiniz, ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. YouTube kanallarımız var. Sahibim.com'da ilanlarımız var. Her şekilde sizlere ulaşmaya çalışıyoruz tüm ilanlarımızla, videolarımızla. Abone olmayı ve bizi desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Ve tüm videolarımızı da oradan izleyerek kalitemizi, hizmetimizi mutlaka görün ve arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Efendim bu dairemizin, onu atladım, iskan mevcut, tapusu var, ev sıfır, daha yeni hiç oturulmamış, tertemiz, mis gibi sıfır daire, dubleks ve kredi uygun. Yapan arkadaşımız da çok sevdiğimiz, saygıdeğer bir müteahhit arkadaşımız. Pazarlığımız da az da olsa var. Fiyatı oldukça ekonomik. Açıklamalar kısmında yazacağım fiyatını. Hepinizi bekliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.